Sandık dediğim şey bu arada. Kırılan vazolar var ya.
Evet, ben de altın anahtar toplamaya devam ediyorum ama sandık yok.
Aynen, sandıkları ben buradakileri bayağı açtım ya, aşağıda onlar. Burada tuzak var, dikkat et. Plantera'yı kestikten sonra bu dungeon'lar daha çok şey yapıyor değil mi?
Hardmode'a geçtikten sonra daha çok şey yapıyor.
Plantera'yı kesince bayağı güçlüler geliyor ya. Aa, anahtar kasa. Ve buldum.
Tamam.
Çıkıyoruz mu yoksa devam mı?
Nerede buldun?
Şu an olduğum yerde.
Açabildiğimiz kadar açalım ya.
Hiç Murasım bulamadık.
Neyi? Murasama he.
Murasım.
Oğlum aydınlatsana lan gittiğin yerleri.
Dungeon'ın farklı torcu varmış. Oha.
Beyaz. Adam.
Çok güzel torcu.
Adam hiç şey koymamış ya. Nerenin açık nerenin kapalı olduğunu nereden bileceğim?
Aa, kitap çıktı.
Hayırlı olsun.
Anahtarın varsa gel abi.
Ne var? He, anahtar. Şuradan aşağıya doğru bir yer iniyor. Çantam full.
Ne büyükmüş lan burası. Sen neredesin?
Yukarıdayım ben. Burada sandık var ya. Anahtarın varsa gel abi.
Anahtarım var da çok uzaktasın.
Wormhole varsa ışından abi. Ben anahtar arıyorum ya.
Bırak, bırak boş ver. Anahtarı ara.
Bir saat. Aha slime. Aha slime. yüzde yüz çıkar.
Slime'lar kesin çıkıyor zaten.
Evet slime net. Ve hadi. Aha, anahtar. Oha burada ne kadar var. Yaratıkları görsem var ya.
Benim de öyle. Akşam oldu sanırım oyunda.
Sürü sürü. Bir de şeyler var ya. Meşe şeyler, mumlar. Daha da çok arttırıyor gelmiş şeyini. Ve ne çıktı? Bir shadow key daha.
Mis.
Sende var mı shadow key?
Yok daha çıkmadı.
O zaman ben sana vereyim bunu abi.
Tamam. Şurayı bir tamamen açalım. Hemen aşağıya kaçalım sonra. Hard mode'a geldikten sonra buraları açması çok aşırı zor oluyor.
İki tane slime. Dip dibe yan yana.
Altın anahtar istiyorum. Bak bir sürü gönderdiler sana.
Sana vermiyorlar, bana veriyorlar abi. Oha. Üç oldu. Oh, öyle öyle. Bayağı da verdi ha.
Şimdi
Sen gittiğin yerlere meşale koymadın mı abi?
koyuyorum. Yoksa meşale ben gitmemişimdir.
Ama ben farklı bir yerden gidiyorum. Şu an sandık bulsam direkt açarım. Murasama kaç vuruyordun?
yirmi beş civarları bir şey.
Bayağı hızlıydı değil mi o?
Aynen. Lan yine yaratıklar. Harbi çok büyükmüş ya.
Şu an şu kırık duvarlardan geçiyorum bir saattir ya. Sonunda çıktım.
Ben hala aşağıya doğru iniyorum. Yeni yerlere.
Bu bir iki fırla adam vurunca adamın kafasında soru işareti çıkıyor.
Her şey kafa karışıklığı yapıyor.
Bu nereye gidiyor oğlum? Burada daha bir şey yoktur herhalde. Şu kırılan duvarları hiç sevmiyorum ya. Yap işte abi, açık bir şekilde. Girelim rahat rahat takılalım. Kazmamız yok oğlum, ne yapalım ya.
Fakiriz.
Ben nereye gidiyorum lan? Hala daha gidiyor ya. Aşağımda mantar biyomu var. Üst taraf dungeon. Çantam yine saçma sapan. Vallahi sonunda ne var diye merak ettim. Ondan gidiyorum.
Ben de.
Öleceğim.
Ulan altın sandık varmış. O kadar yol gittim, altın sandık varmış. Bir tane. Handgun verdi.
Eh. Çok da iyi denmez.
Yani. Bak şurada şey var. Ne atayım ya?
Onu lava atınca şey mi geliyordu?
Aldım mı onu ben? Aldım.
Aldım. Onu atınca şey mi geliyordu? Lava atınca skeleton mu geliyordu?
Aynen. İskelet. İskelet geliyor.
Ben çıkayım geliyorum. Al abi şunu. Bunu buldum. yirmi altı vuruyor. Superior.
Hem Valor. Valor mu?
Aynen Valor. Superior. Oo, Allah abi sen seversin.
Ne o? Evet, Shelt.
Lucky. Şanslı yüzde dört. İyisinden. Tek sıkıştı bitiyor ya, bu ne böyle?
Şimdi bunu neyin yerine koysak? Duvara tutunma. Tamam, şimdi gidelim şu potları satalım.
Potları niye satıyorsun?
Aman potları koyalım, madenleri satalım.
Ben hele doğru gidiyorum abi.
Iron skin falan alacağım mı?
Alacağım.
Ben de alayım.
Şu an üstümde yok. Hepsini almadım.
Bak bu hızlı koşma da var. Ondan da al.
Swiftness mı?
He. Archer'ı zaten okumuz yok. Bir tane Heart'ten alırsın. Başka Gravity. İki tane de Gravitation. Bir tane de Obsidian. Tamam, hepsini aldık zaten. Bir tane de water, iki tane de water alayım. Tamam.
Var ne yok aldım abi. Bana kaldı mı?
Hayır oğlum, hepsinden ikişer ikişer aldım.
Niye ikişer ikişer alıyorsun ki?
Az olandan bir tane aldım. Iron'dan, hızlı koşmadan, Water'dan iki tane aldım.
Başka ne alayım? Heart'tan bir tane kalmış abi.
Ondan bir tane aldım. Obsidian'dan bir tane aldım. Onlardan az vardı.
T- Titan ve Thorns aldı mı?
Onları almayacağım ya, ben sevmiyorum onları kullanmayı.
Niye ki?
Ne bileyim, hoşuma gitmiyor.
Knockback'le adamların, rakiplerin vurduğu hasarı geri şey yapıyor ya, ben ondan aldım.
Biz knockback yemiyoruz ki.
Olsun. Ben şunu takıyorum ya daha fazla şey diye.
He.
Ondan yani.
Onun şey kaç defansı?
Geri. Onun defans, bunun defansı altı.
altı. Oğlum bu da beş. Bir defans için değer mi?
Değer. Defans defanstır.
Bu ne lan, kalp.
Şu an otuz iki defansım var.
Biz buradan kazmış mıyız aşağıya doğru?
Neredesin abi?
Aşağı doğru kazmışız. Şimdi şuradan.
Patlatalım. Lan. Oo.
<laughs>
Şeyi tuttum ya. Rayı tuttum.
Ben de diyorum acaba bombalar attı ama niye açtı, kaçmıyor? At at bombaları direkt. Ben aşağıdayım ya, sıkıntı olmaz. Mesela normalde sen çok yukarıda kaldığın için bombaları patlattığını göstermiyor. At at.
Ben iki, iki tane doksan dokuzluk aldım.
Ben biterse veririm sana.
Bayağı var ya, yeter bunlar. Zaten medium dünya. Çok da küçük değil dünya ama olsun. Buradan devam. Nereden?
Buradan aşağı gidiyor.
Aha.
Ulan obsidyandan şey yapabiliyor. Yani yapılmıyor. Biz yapamıyoruz. Her seferinde unutuyorum şunu ya.
<laughs> Ben de. Aa, madenci var abi.
Hani? Ver lan o şortu.
Ha, şansına küs abi. Patlatmaya devam mı?
Yok, şurada alan var. Ha, burada.
Ev mi?
Şimdi patlatmaya devam.
Bak şimdi abi çok güzel bir şey atacağım. Üç tane var. Aman.
Bana patlatmaması lazım.
Oo. Biraz lag girdi galiba şu an.
Ben de atayım.
Şu an laglandı galiba. Heh, tamam. Lagı gitti. Galiba ping girdi bana. Şöyle atayım ben.
Mantar biyomu. Orayı atlamazsak ayıp olur. Ulan yine bir sürü saçma sapan şey geldi. Çantayı da kullanmıyorum. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yaratık kesiyorum. Sen gelene kadar.
He.
Şuradan patlatmaya devam edelim.
Ya buradan aşağı doğru bir yer var. Bir tane daha mantar biyomu lan.
Aman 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 aman. Şuradan. Of, çok kusursuz geçtim.
Patlat buradan.
Tamam.
Ne büyük mantar biyomuymuş lan burası. Sandık. Ya bizi gördükten sonra bize geri gösteriyor ya. Aa hadi be. Ne çıktı?
Bir şey yok ya. At. At, at şeyi çıktı.
Nereye kaçacaksın? <laughs> Sana gözükmüyor mu orası?
Gel böyle. Şuraya basma. Bekle. Heh. Bak şunu kullan iki dakika. Şunu çantanı aldın mı?
Aldım.
Görüyor musun? Aa, geldi mi gidiyor mu? Gündüz mü gece mi şu an?
Bilmiyorum ki.
Ben bir bakayım. Geliyorum. Şu an gündüz. Şeyi satıyorum, merak ettim. Ulan Forest Pylon'unu almadık ya. Katana var. Dur göstereyim. Şunlar var.
Tamam.
Yani boşuna geldik.
Wormhole var mı?
Var.